Zaman yolculuğu gerçekten mümkün mü? Hepimiz bilim kurgu filmlerinde zaman makineleriyle geçmişe ya da geleceğe giden karakterleri izledik. Peki, gerçekten zamanda yolculuk yapabilir miyiz? Bugün Einstein'ın teorilerinden kuantum mekaniğine kadar bilim dünyasının bu konudaki en ilginç keşiflerini inceleyeceğiz. Zaman genellikle doğrusal bir akış olarak kabul edilir. Geçmişten geleceğe doğru ilerleriz ve bunu değiştiremeyiz gibi görünür. Ama Einstein'ın genel görelilik teorisi zamanın mutlak olmadığını, hız ve kütle çekimiyle değişebileceğini gösterdi. Birinci zaman nedir? Zamanın göreliliği. Einstein'a göre hareket eden bir nesne için zaman daha yavaş akar. Yani çok hızlı hareket ederseniz sizin için zaman yavaşlar ama başkaları için normal akar. Yerçekimi ve zaman, büyük kütleli nesneler uzay zamanı bükerek zamanın daha yavaş akmasını sağlar. Örneğin, dünyanın yüzeyine yakın bir yerde zaman uzaydaki bir astronota göre daha yavaş akar. Bu, zaman yolculuğunun kapısını aralayan en önemli fikirlerden biri. İkinci, geleceğe yolculuk. Geleceğe gitmek aslında bilimsel olarak mümkündür. Bunun birkaç yolu var. Işık hızına yaklaşmak. Eğer bir uzay gemisi ışık hızına çok yaklaşarak hareket ederse, içindeki insanlar için zaman yavaşlar. Dış dünyada 100 yıl geçerken gemide yalnızca birkaç yıl geçmiş olabilir. Aşırı kütleli bir cisim yakınında zaman geçirmek. Eğer bir kara deliğin etrafında yeterince uzun süre dönebilirseniz, zaman sizin için dış dünyaya göre daha yavaş akacaktır. Böylece geri döndüğünüzde dünyada yıllar geçmiş olabilir. Gerçekten de bu teoriler Interstellar filmindeki gibi sahnelerde kullanıldı ve bilimsel olarak doğrulandı. Üçüncü, geçmişe yolculuk mümkün mü? Geçmişe yolculuk yapmak, geleceğe gitmekten çok daha karmaşıktır. Bunun birkaç nedeni var. Zamansal paradokslar. Geçmişe gider ve büyük babanızın gençken tanışmasını engellerseniz siz hiç doğmamış olursunuz. Peki, o zaman geçmişe giden kişi kim? Bu tür paradokslara büyük baba paradoksu denir. Solucan delikleri, Einstein-Rosen köprüleri, yani solucan delikleri, iki farklı zaman veya mekan noktasını birbirine bağlayabilir. Ama bunların kararlı olup olmadığı tartışmalı. Kuantum mekaniği ve çoklu evrenler. Bazı fizikçiler geçmişe gitmenin mümkün olabileceğini, ancak bunun farklı bir evren yaratacağını düşünüyor. Yani kendi geçmişinizi değiştiremezsiniz, sadece alternatif bir zaman çizgisinde değişiklik yapabilirsiniz. Dördüncü zaman yolculuğu gerçekleşebilir mi?
Bugün için zaman yolculuğu bir teoriden ibaret. Fakat astronotlar zaten geleceğe yolculuk yaptı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yıllarca kalan astronotlar, dünyadaki insanlara göre saniyeler düzeyinde bir zaman farkıyla daha genç kalıyorlar. Bilim geliştikçe yeni yöntemler keşfedilebilir. Kuantum mekaniği ve sicim teorisi gibi alanlar bize farklı yollar gösterebilir. Kim bilir, belki de gelecekte biri zaman makinesini icat edip geçmişe dönmüştür ama bunu bizden saklıyordur. Son olarak, zaman yolculuğunun bilimsel temelleri atılmış olsa da pratiğe dökülmesi için daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Peki, sizce gelecekte gerçekten zamanda yolculuk mümkün olacak mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.